Azerbaycan'ın eskiden Türk bayrağına benzer bir bayrağa sahip olduğunu biliyor muydunuz? Peki bu bayrak neden değişti? Azerbaycan bağımsızlığını ilk kez yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on sekizde ilan ettiğinde bağımsız bir bayrak belirlemek istedi. İlk kullanılan bayraksa kırmızı zemin üzerinde beyaz ay ve sekiz köşeli yıldızdan oluşuyordu. Bu tasarım Osmanlı ve dolayısıyla Türk bayrağına çok benziyordu. Ancak dikkatli bakıldığında fark şuradaydı. Türk bayrağında ay ile birlikte beş köşeli bir yıldız yer alırken Azerbaycan'ın bayrağında ayın yanında sekiz köşeli bir yıldız bulunuyordu. Bu bayrak yaklaşık üç ay kadar kullanıldı. Azerbaycan Milli Şurası dokuz Kasım bin dokuz yüz on sekizde mavi, kırmızı, yeşil bayrağı kabul etti. Bu bayrak günümüzde kullanılan Azerbaycan Cumhuriyeti'nin bayrağına çok benziyor gibi görünse de aslında küçük farklara sahipti. Zira mavi ve yeşil renklerinin tonları farklıydı. yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmide Kızıl Ordu Bakü'ye girdi ve Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti yıkıldı. Yerine Sovyet destekli Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti kurulmuştu. Dolayısıyla bağımsızlık kaybedildiği için bayrak da değiştirildi. Stalin'in direktifleriyle hazırlanan kızıl renkli Sovyet bayrakları, orak ve çekiç sembolleri artık Azerbaycan S S C'nin resmi sembolleri haline gelmişti.